İki ütü gücünde bir ütüye ne dersiniz? Yeni Philips Azur XL Plus.
Kaçırmayın. Cine5 üyeliğinizi yenilemek için işte altın fırsat. Cine5 Gold Kart alan tüm üyelere 6 aylık yenileme hediye. Hemen bir iktisat şubesine uğrayın. Cine5 Gold Kartınızı alın. Bu altın fırsatı kaçırmayın. İktisat.
Sizi heyecanla bekliyor ve her zaman bekleyecek. 9 Mayıs Anneler Günü'nde Arçelik'ten tüm anneler için çok özel bir hediye. Türkiye'nin en şık ve en özgün yemek kitabı bir Arçelik küçük ev aleti, ocak ya da fırınla birlikte herkese. Evet, herkese hediye. Tüm annelere sevgilerimizle.
Arçelik. Hayata.
Giysilerin, özellikle de yünlülerin en büyük düşmanı güveler. Çaresi Raid Güve Savar. Güveleri yok eden güçlü formülüyle özel ambalajından çıkarıldığı andan itibaren 6 ay boyunca etkili. Rahatça dolabınıza asabilir, çekmecelerinize yerleştirebilirsiniz. Leke yapmaz. Naftalinin aksine kötü koku bırakmaz. Kokusuzdur. Güvelere karşı Raid Güve Savar. 6 ay boyunca etkili koruma.
İşte 21. yüzyılın çamaşır makinesi Sivamat XL. Çamaşırı düğümlemeden, karıştırmadan ve kırıştırmadan yıkayan ilk makine. Nasıl mı? İşte bu tuşla. Tuşa basıyoruz ve kırışıklık önleyici sistemi harekete geçiriyoruz. 6 kilogram yıkama kapasitesi ve 180 derece açılan büyük kapağıyla Sivamat XL çamaşırı kırıştırmaz, hiç uğraştırmaz.
Sivamat XL'le mutlaka tanışın.
Listen as your day unfolds. Challenge what the future holds. Try and keep your head up to the sky. Lovers, they may cause you tears. Go ahead, release your fears. Stand up and be counted. Don't be ashamed to cry. You gotta be bad. You gotta be bold. You gotta be wiser.
You gotta be hard, you gotta be tough, you gotta be stronger. You gotta be cool, you gotta be calm, you gotta stay together. All I know, love will save the day. Herald what your mother said, read the books your father read, trying to solve the puzzle.
Yılın otomobili. Yeni Ford Focus.
Cine 5'te lig heyecanı devam ediyor. Zirve şansı rakiplerinin puan kaybetmesine bağlı olan Fenerbahçe, ligde kalma şansını arttıran Altay'la karşılaşıyor. Fenerbahçe Altay maçı yarın naklen sadece Cine 5'te. Unutmayın, Cine 5'te yaz bedava. 9 ay fiyatıyla 12 ay üyelik fırsatını kaçırmayın. 0212 225 55 55 Cine 5.
Mayıs ayında gözleriniz kamaşacak. Ekranlarda görebileceğiniz en güzel, en heyecanlı ve en duygusal filmler sinema keyfinizi doruklara çıkaracak. Tutkusu sinema olanların değişmez adresinde buluşalım. Yaz boyunca her ay 30 yeni film sadece Cine 5'te. Unutmayın, Cine 5'te yaz bedava. Üyeliğinizi 9 ay fiyatıyla 12 ay yenileyin, Cine 5 keyfine ara vermeyin.
Cine 5'te yarın 18.30'da Türkiye 1. Futbol Ligi karşılaşması. Fenerbahçe Altay. 21'de 60'lı yıllara ve kadın erkek ilişkilerine dair müthiş bir komedi. Erkek Düşmanları. 22.45'te Divaların muhteşem konserinin tekrarı. Divaz 99 ekrana geliyor.
Peugeot. Sinema her zaman böyle keyif vermeli.